Tamam. Dur nasıl? zaten başka bir dakika. yok. Güzel değil mi? Güzel değil mi? Güzel değil mi? Güzel değil mi? Güzel Sonraki iki yaşta da aile iki yaşta da bu spora devam edersin. Biz bununla ilgili kafamızda bir şeyler var inşallah. Belli bir yaşa gelip kes olmaktan çıkarmak istiyoruz. Özellikle hep olup bu halde. Çünkü işte Yalçın Bey de Yalçın Bey bu konuya hassas. Çünkü tabi belli bir yaşa kadar geliyor. Başlamda oluyorlar. Sonraki süreçte bir sonraki adına gidemiyorlar. Ama gelmezse kaybolup gidiyor. Aynen öyle. O, o anlamda bir farkındalığımız var. Allah nasip ederse. Şimdi elde bir cevher var başkanım. Evet. gerekiyor. Bu anlamda hocalarımız da yemek yiyorlar gerçekten hep böyle. Yani bu başarı yaklaşık iki yıldır bir çalışmanın sonucu.